Az zamanda çok büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyüğü sahip kılacağız. Milli kültürümüzü muasır memleketleri seviyesine çıkaracağız. Milletimizi en geniş refah, vasıta ve kaynaklarına sahip kılacağız. Milli kültürümüzü muasır medeniyet seviyesinin üstüne çıkaracağız. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyetinde ve yurdumuzu dünyanın en mamur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Vasıta ve kaynak asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş. Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni kılacağız. Milli kültürümüzü muasır medeniyet seviyesinin üstüne çıkaracağız. Asla şüphem yoktur ki Türklüğün yoktur. İşlerin en büyük bizimdir. Cumhuriyetimizi kurduk. Onun yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni niteliği ve büyük medeni kabiliyeti milletimizi en geniş refah, vasıta ve kaynaklarına sahip kılacağız. Milli kültürümüzü muasır medeniyet seviyesinin üstüne çıkaracağız. Asla şüphem yoktur ki.